Herkese merhaba. AMarkets günlük piyasa analizinde karşınızdayız. İsmim Zafer Kara. Öncelikle Dow Jones Endeksi'nden başlayacak olsak Dow Jones Endeksi'nde düzeltme sona erebilir açıkçası. Dow Jones fiyat hareketi koronavirüs aşısı umudu ve Amerikan Merkez Bankası'nın yapmış olduğu parasal genişleme adımlarıyla beraber yükseliş momentumunun arttığını gördük. Sadece bu ay Mayıs ayının başından itibaren yaklaşık %3 seviyesinde borsa endeksi değer kazandı. Borsa devam eden koronavirüs durgunluk riski ve ABD-Çin gerginliği nedeniyle tehdit altında açıkçası. Ayrıca ekonomik verilerdeki görünüm zayıflamaya devam ediyor. Bu da risk modunun artmasıyla beraber endekslerde zayıflama evresine geçilmesini sağlayabilir açıkçası. Hisse senedi piyasasına baktığımız zaman Amerikan endeksinin, Dow Jones endeksinin içinde bulunan hisse senetlerinin fiyat kazanç oranlarının 12 aylık rekor bazda en yüksek seviyeye çıktığını görüyoruz. Fakat endeksin bulunduğu yerle fiyat kazanç oranları arasında aşırı bir fark var. Bundan dolayı da bu da Dow Jones endeksinin kısa vadeli olarak fiyat görünümünün aşağı yönlü devam etmesini sağlayabilir. Teknik görünüme baktığımız zaman Dow Jones endeksinde yükseliş trendi içerisinde bir Elliott dalgasının 5. dalgasını kırmasıyla beraber aşağı yönlü momentumun arttığını görüyoruz. Şu aşamada kısa vadede Elliott dalgasının 5. evresinin bittikten sonra satış görünümü fiyat hareketi yaptığını söyledik. Daha sonra bir kanal içerisinde fiyat hareketi yaptı ve burada satış hareketini sürdürdü. Şu aşamada kısa vadede 5. Tepkisini bitiren Dow Jones endeksi aşağı yönlü dinamiklerinin 25.500 seviyesinin altında devam etmesini bekleyebiliriz. Hedef olarak 24.920, 23.900, 22.570 seviyesine doğru Dow Jones endeksinde satışların devam etmesi muhtemel. Bu formasyonun devam etmesi için saatlik kapanış 25.500 bazında saatlik üstünde saatlik kapanış yapmaması lazım kısa vade için. Uzun vadeli olarak 27.000 seviyesinin üzerinde bir kapanış yapmaması lazım. Bu kısa vadede 25.500 seviyesinin üzerinde saatlik kapanış yapmadığı sürece Dow Jones endeksinde 22.570 seviyesine kadar düşüşlerin önü açık gibi gözüküyor açıkçası. Diğer bir analizimize geçecek olursak dolar Japon yeni. Dolar Japon yeni risk görünümünün artmasıyla beraber düşmeye devam ediyor. USDJPY risk barometresi olarak Çin ve Hong Kong başlıklarını görüyor ve buna bağlı olarak yen tarafında güvenli liman özelliği çalıştı ve dolar Japon yeninin aşağı yönlü dinamiklerinin artmasına sebep oldu. Şu aşamada yukarı Çin'in Avustralya için zorlukları arttırırken Hong Kong'un ABD'ye tepki olarak özel ticaret listesinden çıkarması yine talep kazandırmaya devam ediyor. Teknik görünüme baktığımız zaman Yükselen bir trend çizgisi vardı. Bu yükselen trend çizgisinin dip bir destek seviyesi olan 107.40 seviyesinin altında fiyat hareketi yaptığını gördük Asya seansında. Bu seviyenin altında aşağı yönlü dinamikler 107.00 destek seviyesine kadar sürebilir. Bu seviyenin altında endeks 106.00 seviyesine kadar aşağı yönlü dinamiklerine devam edebilir açıkçası. Şu aşamada endeksin 107.50 seviyesine doğru yaklaştıkça satış yönlü pozisyonlar açılması önerilebilir. Bu seviye kırılamadığı sürece aşağı yönlü dinamikler küresel anlamda risklerin devam etmesi sebebiyle 106 seviyesine kadar devam etmesi muhtemel. Bu seviyenin kırılması ve üzerinde bir kapanış yapılması durumunda endeks 108.05 ve 108.10 yükselen trend çizgisinin tepe noktasına kadar gelebilir. Bu seviyenin üzerinde 108.10 seviyesinin üzerine kısa vadeli olarak 108.57 seviyesi görülebilir ama şu aşamada dolar Japonya'nın aşağı yönlü dinamikler devam edecek gibi gözüküyor. Diğer bir analizimize geçecek olursak dolar Güney Afrika randı. Dolar Güney Afrika randı yön arayışı içerisinde açıkçası. Birkaç hafta boyunca USD dolar önemli desteğin üzerinde kalıyordu. Bu da 17.76 seviyesi. 17.76 2016 yılında test edilmiş önemli bir destek seviyesiydi. Bu seviyenin üzerinde birkaç hafta boyunca kaldıktan sonra bu seviyenin kırılacağından bahsetmiştik sizlere. 17.76 seviyesinin kırılmasıyla beraber satış görünümünün devam edeceğini söylemiştik önceki analizlerimizde. Şu aşamada 17.76 seviyesinin altında daha uzun vadeli satış görünümü artıp artmayacağı şu an teknik anlamda belli değil açıkçası. Bunun devam edip etmeyeceğini şu şekilde anlayabiliriz. 17.76 seviyesine bir fiyat hareketi yapıp buradan hızlı bir geri çekilme olursa USD ZAR tarafından satış yönlü fiyat hareketinin oluşabileceğini o zaman söyleyebiliriz. Şu anlamda çok yakın zamanda anlamlı bir şekilde yükselebilme ihtimali var. Teknik anlamda baktığımız zaman bir kanal hareketi içerisinde dolar Güney Afrika randı. Kanalın dip seviyesi olan 17-20 seviyesi kırılamadığı sürece, yani alıcıların bu seviyeyi savunması durumunda dolar Güney Afrika randında 17.76 ve 18.40 seviyelerine doğru yukarı yönlü momentum artabilir. 18.40 seviyesinden sonra alıcılar temkinli davranabilir açıkçası. 17.20 seviyesi kanalın dip seviyesi de önemli bir seviyeydi. Bu seviyenin kırılmasıyla beraber endekste Ocak-Nisan döneminde yaklaşık %61.8 Fibonacci seviyesi olan 16.00 seviyesine doğru satışların devam etmesi muhtemel ama şu aşamada 17.20 seviyesi savunulması bekleniliyor ve kısa vadede 17.76 ve 18.40 seviyesine doğru yükselişlerin önü açık gibi gözüküyor açıkçası. Herkese teşekkür ediyoruz AMarkets analizlerini izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, bizlere yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler dileriz.